Zehra, odanın içinde sessizce yürüyordu. Kalbinin ritmiyle uyumlu adımları, derin bir kararlılığın işaretiydi. Geçmişin yankıları hala kulağında çınlasa da artık bu sesler ona acı vermiyordu, sadece daha güçlü biri olduğunu hatırlatıyordu. Duvarlara astığı eski fotoğraflara baktı. Her bir karede başka bir hikaye gizliydi. Eskiden kaçtığı anılar şimdi ona güç veriyordu. Çünkü artık o kırılgan kadın yoktu, yerine kendi küllerinden doğan biri gelmişti. Bir sabah penceresini açtığında dışarıda esen rüzgarda bir mesaj vardı sanki. Özgürlüğün kokusu burnuna doldu. Derin bir nefes aldı ve ilk defa nefes almak bu kadar iyi hissettirmişti. Mira mutfakta çay hazırlıyordu. Gülümseyerek Zehra'ya baktı. "Hazır mısın?" dedi. Zehra'nın gözlerinde tereddüt yoktu. "Hazırım," dedi. Geçmişin yükünü geride bırakmaya yemin etmiş gibi. Giyindi, saçlarını topladı, aynaya son bir kez baktı. Gözlerinin içinde karanlığı delen bir ışıltı vardı. Aynadaki kadına başıyla selam verdi. O kadın artık kendi yolunu seçmişti. Sokaklara adım attığında güneş ona eşlik etti. Her adım, geçmişe vurulan bir darbeydi. Her nefes, yeniden doğuşun yankısıydı. İnsanların arasında yürürken artık görünmez hissetmiyordu. Bir kadın durdurdu onu sokakta. "Sen Zehra değil misin?" diye sordu. Zehra kısa bir tereddütten sonra, başını dik tutarak, "Evet, benim," dedi. Artık ismini saklamıyordu, utançla değil, gururla taşıyordu. Kadın, onun hikayesini duymuştu. Sessizce Zehra'nın elini tuttu. "Senin cesaretin bana umut verdi," dedi. Zehra'nın kalbi bir an durdu, gözleri doldu ama gülümsedi. O an Zehra anladı ki onun mücadelesi sadece kendisi için değildi. Her adımı, susmuş kadınlara yankıydı. Her kelimesi, yıllarca bastırılan haykırışların sesi oluyordu. Mira ile bir dernek kurma fikri işte o gün doğdu. Kadınların sesi olacak, onların hikayelerini anlatacak bir yer olacaktı. Zehra kalemini aldı ve ilk satırı yazdı: "Ben Zehra'yım. Sustum, yaralandım ama asla pes etmedim." Yazdığı satırlar, yalnızca kendi öyküsünü değil, binlerce kadının sessiz çığlıklarını da taşıyordu. Kalemi her oynadığında içindeki yara biraz daha iyileşiyordu. Geceleri, bazen hala kabuslar görüyordu. Ama artık bu kabuslarla başa çıkacak kadar güçlüydü. Onları yok etmiyor, onlarla yaşamayı öğreniyordu. Çünkü her yara, bir hatıra ve bir zaferdi. Bir gün sahilde yürürken, karşısına çıkan genç bir kız ona sarıldı.
Senin yazdıkların beni kurtardı, dedi. Zehra, gözyaşlarını saklamadı. Artık duygularını gizlemiyordu. Çünkü bu onun gücüydü. Annesinin mezarını ziyaret ettiğinde uzun süre sessiz kaldı. Sonra eğilip usulca fısıldadı. Kızın artık özgür anne. Mezarda sessizlik vardı ama Zehra'nın kalbi hiç olmadığı kadar huzurluydu. Evine döndüğünde gün batıyordu. Gökyüzündeki renkler gibi o da değişmişti. Eskiden karanlıktan korkarken şimdi gölgelerin içinden geçip ışığa yürüyordu. Mira ile çay içerken gülümsedi. "Biliyor musun Mira," dedi, "bazen kaybolmadan yol bulunmuyor." Mira başını salladı. İkisi de o karanlık labirentten geçmişti. Ve artık Zehra, sadece bir isim değildi. O, yeniden doğuşun, direnişin ve kadın gücünün adıydı. Her sabah aynaya baktığında, karşısında korkularından değil, cesaretinden şekillenmiş bir kadın vardı. Çünkü Zehra artık sadece hayatta kalmıyordu, gerçekten yaşıyordu. Ve bu kez hayatı kendi elleriyle yazıyordu.